Merhabalar, ben Binnur Uluğkay, Coldwell Banker Batı Gayrimenkul'den. Sizlere bugün İzmir Göztepe'de bulunan 3 oda bir salondan ibaret harikulade bir ev tanıtacağım. İçi tamamen tadilat görmüş, sanki bir iç mimarın dokunuşları var gibi çok şık bir ev. Buyurun birlikte gezelim. Evin bütün odaları aydınlık, karanlığa bakan odası yok ve salonun balkonundayız. Gördüğünüz gibi Göztepe Stadı bütün heybetiyle karşımızda. Hemen önümüzde otopark ve park alanı var. Çocuk oyun parkı da buna dahil. Sahile çok yakın. Hemen sokağın sonunda sahile ulaşabiliyorsunuz. Hemen üst tarafta meşhur İnönü Caddesi. O kadar güzel bir lokasyonda. Bütün her yere kolayca ulaşabiliyorsunuz. Çiftlik tarzı mutfağı muhteşem. Hemen sağımızda kiler mevcut. Büyük bir oda ve sağ tarafta o muhteşem banyo. Işıklandırmasına kadar zevkle döşenmiş bir banyomuz. Burada bir yüklüğümüz mevcut.
Yatak odamız, gömme dolabı ve hemen karşıda gördüğünüz giysi odası. Bu ev aslında 3,5 artı 1 diyebileceğimiz bir ev. Hem kileri hem giyinme odasıyla oldukça kullanışlı, aydınlık, ferah, gördüğünüz gibi çok güzel bir ev. Bu şık ev yeni sahiplerini bekliyor. Daha detaylı bilgi almak isterseniz bana Coldwell Banker Batı Gayrimenkul'den ulaşabilirsiniz. Binnur Uluğkay ben. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.